Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri güzel bir Orlando gününden karşılıyorum. Son iki haftadır abi Orlando çok soğuktu. Yani şöyle bir haberler gördüm. Alaska'nın havasıyla neredeyse bir ara Orlando'nun havası aynı yere geliyordu. Yani Fahrenheit olarak yirmi iki yirmi beş Fahrenheit'e kadar düştü. Biliyorsunuz ben yedi sekiz yıldır Orlando'da yaşıyorum. Hayatımda ilk defa bu kadar soğuk hava gördüm. Bugün daha yeni yeni güneş açıyor. Aradan iki hafta geçti. Sonunda ben de atletimi giydim. Biraz sonra spora gideceğim arkadaşlar. Hafta sonu bugün pazar günü, izin günü. Şimdi kalktım, kahvaltımı yaptım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Pre-workout'umu içtim, spora gideceğim. Sizlere yeni gittiğim gym'i de gösteririm ama giderken kafamı kurcalayan bazı mevzular var abi. Bunları sizlerle beraber konuşmak istiyorum. Amazon on altı bin kişiyi de işten çıkarınca şöyle bir kafamda soru işaretleri olmaya başladı. Ben bu işin ustası değilim, ekonomi uzmanı da değilim ama işte sizlerden biri olarak ben de Amerika'ya geldim. altı yedi senedir burada işte Green Card sonu vatandaşlık vesaire bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Beyaz yakayım yani, öyle beni çok kafanızda büyütmeyin. Sizlere kendi gördüğüm şeyleri anlatmaya çalışacağım. Ee, durumlar iyiye gitmiyor gibi gözüküyor. Dünyanın çoğu yerinde iyi gitmiyor aslında ama biraz bu Amerika'ya vurunca düşündürücü değil. Çünkü biz buraya taşındığımız zaman niye taşındık biliyorsunuz. Daha iyi bir hayata sahip olabilmek için taşındık. Onun dışında burada kendimizi daha iyi geliştirelim, daha iyi arabalara binelim, daha güzel evler alalım. Türkiye'de yapamadığımız şeyleri burada yapabilelim diye geldik. Ama şu an son duruma baktığımız zaman durum çok iyi gözükmüyor gibi. Neyse arkadaşlar, ben spora gideceğim. Arabaya binelim. Spora giderken de sohbet muhabbet edelim. Sizlere aslında yeni bir video çekmek istiyorum. Şu an gitmiş olduğum spor salonu on beş dolar kadar bir ücret ödüyorum ve beş milyon dolarlık bir yatırım aldılar. Yani koskoca bir spor salonu Crunch Fitness olarak geçiyor. Amerika'da yaşayan arkadaşlarımız zaten çoğu biliyordur belki. Şu sıralar çok büyümeye başladı ve Orlando'nun en gözde yerine, en gözde lokasyonuna bir spor salonu açtılar. Ve adamlar beş milyon dolar harcadı. Abi anlamıyorum. Adamlar beş dolar, on dolar, on beş dolar üyelik satıyor. Ama o beş milyon dolar, altı milyon dolarlık bir gym açabiliyor. Demek ki ne kadar çok insan kayıt oluyor, ne kadar çok bir döngü var. Demek ki adamlar para bırakabiliyor. Çünkü bilmiyorum, Türkiye'de biliyorsunuz spor salonları bayağı bir yüksek. Burada on dolar, on beş dolar spora gidiyoruz. Şaka gibi yani. Şöyle baktığınız zaman tabii şu an benim fiyat algım bayağı bir şaştı, bilmiyorum. Türkiye'de beş on T L diyemiyorum çünkü artık büyük ihtimal yüz T L'nin bile değeri yok. Ama böyle bir video yapmak istiyorum. Yine aynı şekilde böyle spora giderim, sizlere gym'i gösteririm. Ama bu video o video değil abi. Çünkü Amerika'da değişik şeyler oluyor. Bunları konuşmamız lazım. Şimdi ben yola çıkayım, yolda sohbetimize başlarız. Şimdi gelelim bu işten çıkarma meselesine. Yani bu ilk defa Amerika'da olmuyor. Geçen yıllarda da işten çıkarılma olayları oldu. İşten çıkarılan arkadaşlarım oldu.
Ama bu son zamanlarda yani çok daha büyük haberler geliyor. İşte Amazon'un on altı bin kişi işten çıkarması, Oracle'ın işten çıkarması, Intel'in işten çıkarması, Meta'nın işten çıkarması, Amerika'nın en büyük teknoloji devleri teker teker çalışanlarını işten çıkartıyor. Şimdi diyecek olursunuz, abi A I yüzünden A I geldi, şöyle oldu, böyle oldu ama şirketler kar da yapamıyor bence. Hani tamam, A I'ya belli bir bütçe ayırıyorlar, A I'yi büyütmeye çalışıyorlar, kendi cloud servislerini belki kurmaya çalışıyorlar. Yani bu tarz şeylere yatırım yapmak gerçekten şirketleri zorluyor ve şirket bütçelerini daha çok bu tarz şeylere yatırım yapmak için de kullanıyor olabilir. Mesela Oracle'da şu an A I'da diğer şirketlerle kapışabilmek için çok büyük yatırım yapıyorlar ve bu yatırım yapılacak parayı da, e, çalışanlardan çıkarıyorlar. Orada da bir otuz bin kişi falan herhalde işten çıkarılıyor diye duydum. Çok büyük rakamlar, yani bu kadar insan işten çıktıktan sonra şu market ortamında nasıl iş bulabilecek, iş bulursa ne kadar sürede bulabilecek ya da sektör değiştirmek zorunda mı kalacaklar? Bunları göreceğiz. Belki Instagram'a girdiğiniz zaman, YouTube'a girdiğiniz zaman Amerika'da bazı motivasyon konuşması yapan insanlar var. Çoğunuz biliyordur. Bu tarz insanlar artık insanların işte ne bileyim klima tamir işlerine girmesini öneriyor. Onun dışında gidiyor abi mesela plumbing işlerine girin diyor. Hani böyle biraz daha mavi yaka işleri öğrenmenizi tavsiye ediyor. Çünkü beyaz yaka giderek azalmaya başladı. Şimdi biraz da anlam verebiliyorum. Ben de A I'yi kullanıyorum şu an. Hani A I üzerinden atıyorum YouTube kapak fotoğrafımı yapabiliyorum. Altyazılarımı artık Türkçeden direkt İngilizce A I kullanarak geçirebiliyorum vesaire. Yani bu tarz işlerimi başkasına vereyim, yapayım, edeyim desem hani çok gerek kalmıyor. A I üzerinden artık kendim de yapabiliyorum. Artık şirketler bir developer sadece geliştirsin, beklenen şeyleri yapsın, kenara çekilsin değil, yapılan şeyleri test edebilsin, daha sonrasında bunları deploy yapabilsin, bunların cloud servisini yönetebilsin şeklinde A I'yı iyi kullanabilen developer arıyorlar. Ben onu görüyorum. Bir de şöyle bir şey var abi, artık yani developerlardan beklenilen şeyler çok arttı. Burada junior pozisyonda bir işe girmek istediğiniz zaman iş bulmanız gerçekten çok zor. Türkiye'de de öyledir zaten. Dünyanın her yerinde şu an böyle gözüküyor. İnsanlar daha fazla tecrübe bekliyor ve artık tecrübenin yanında A I'yı iyi kullanarak tek kişilik dev kadro olmanızı bekliyor. O yüzden arkadaşlar, yani biliyorsunuz ben bootcamp'e gittim, mezun oldum, uzun yıllardır çalışıyorum ediyorum. Hani bir şekilde sektörü takip edebilme şansım oluyor. Amerika'da olay sadece A I da değil, offshore denen bir gerçeklik var. Yani burada Amerikalı bir Georgia yıllık yüz elli yüz altmış K vermek artık şirket istemiyor. Aynı işi Hindistan'dan mesela Kartik'e yaptırmak istiyor abi. Kartik alıyor kırk bin elli bin dolar mesela.
Adam o işi buradaki George'a vermeyerek yılda yüz K mesela elemandan para kazanıyor. Benim başıma da denk geldi. Size belli bir hikaye anlatayım. Şimdi bizim şirkette, ben çok şirket değiştirdim ama tabii çok şirket değiştirdim demeyeyim. Aynı şirketteyim ama biz danışmanlık şirketi olduğumuz için bize bir sürü müşteri geliyor. Ve benim müşterilerin çoğu da Amerika'nın en büyük bankaları arkadaşlar. Bu bankalardan birinde çalışıyordum. Ee, daha sonrasında işte otomasyon yapıyoruz. Yeni otomasyon projelerini anlatıyorum. Onları kuruyoruz, ediyoruz. Daha sonrasında dediler ki Okan, biz offshore'dan işte bir takım kurduk. Senin bu takıma eğitim vermeni istiyoruz dediler. Dedim olur abi. Bir de biliyorsunuz Hindistan'la Amerika arasında bayağı bir saat farkı var. Yani sabah yedide kalkıyorum, sekizde kalkıyorum. İşte Hindistan'daki takımı toparlıyorum. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte dersleri belirliyorum. Haftanın iki üç gün onlara ders veriyorum. Abi böyle dersleri bir ay iki ay verdim. Adamları, yani projeyi hazırladım. Onun sonunda pat, şirket bizde çalışmayı bıraktı. Yani Hindistan'daki takımı oturttuktan sonra onlarla devam edeceklerini söylediler. Yani kendi ellerimle Hindistan'daki arkadaşları eğittim. Onlar da mesela client olarak bizim danışmanlık şirketiyle çalışmayı durdurdu. Bu tarz şeyler olabiliyor. Yani A I'ın dışında beyaz yaka olarak bence Amerika'daki en büyük sıkıntılardan biri Amerikan şirketlerinin işlerini offshore'daki Hindistan'da olabilir, Türkiye'de bile olabilir. Yani gerçi Türkiye'de biraz zor olur. Şu an Türkiye'de eleman çalıştırmak çok daha maliyetli oluyor. Ama şirketler Hindistan'daki Karti'ye, ne bileyim <laughs> oradaki işte Mittal'e, e, falan buradaki Hindistanlı arkadaşlarla çalışmayı tercih ediyor. Baktığınız zaman şirket içinde mantıklı bir durum. Çünkü burada çok fazla para vermeden, hatta çeyreğini vererek Hindistan'daki bir insanla çalışmış oluyorsunuz. Bir de yaptığınız işler remote olursa, hani sadece laptopunuzla meeting'e giriyorsanız, yapılması gerekenleri yapıyorsanız ve aynı işi bir Hintli birisi de yapabiliyorsa adam sizin yerine onu tercih edebiliyor. Bir projeye ne kadar bir bütçe ayrılmış, bu projeden beklentiler neler ve bu projeye devam ederken, e, bu milestone'ları yakalayabiliyor muyuz, yakalayamıyor muyuz, maliyetimiz ne kadar artıyor, ne kadar azalıyor. Bu şekilde kar zarar analizi yaparlar. Projeye başlamadan önce bunları belirlerler. Zaten proje onshore şekilde başladıysa, güzel gidiyorsa tamam, sıkıntı yok. Ama maliyetler arttığı zaman genelde şirketler şu sıralar ona bakıyor. Bir kişi bir şirkete ne kadar mal oluyor? Bunun hesabını yapıyorlar abi. Senin yapabileceğin bir işi Hindistan'da başka bir adam yapıyorsa o tarafa doğru yöneliyorlar. Bu şekilde olduğu zaman da Amerika'da iş krizi oluyor. Biliyorsunuz market zaten çok iyi değil. Ee, hani biz eskiden ilk markete çıktığımız zaman ben bir ayda iki üç tane offer almıştım arkadaşlar. Ama şu an o olay mesela altı ay yedi ay kadar sürebiliyor.
Onun dışında çok fazla remote iş vardı benim zamanımda. Şu an tabii biliyorsunuz remote işler bayağı bir azaldı. Şirketler ofise gelmenizi istiyor. Hatta bizim şirket bile normalde yani çok fazla ses çıkarmazdı ama artık haftada iki gün bizim şirkete gelmemizi istiyorlar. Yani o yüzden dediğim gibi şu an market daha çok employer market oldu. Bizim zamanımızda bizim tarafımızdaydı. Biz seçiyorduk ne yapacağız, ne edeceğiz, hangi şirketle çalışalım, nasıl bize avantajları var, benefitleri var, bunları biz seçiyorduk. Şu an market tersine döndü. Gerçi şu an demeyeyim, kaç senede durum bu şekilde gözüküyor. İnsanlar çalıştığı yerlerden çıkmak istemiyor. Çünkü biliyorlar abi markete çıktıklarında durum bayağı bir kötü. Yani Amerika'da şu an durumlar böyle ilerliyor. Genel bir belirsizlik var. Dediğim gibi insanlar işlerini tutmaya çalışıyor. Daha fazla işlerine asılıyor ama bu tarz işler biliyorsunuz özellikle işten çıkarılma işleri, siz işlerinizi ne kadar iyi yaparsanız yapın, performansınız ne kadar iyi olursa olsun bunlar şirket için çok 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 önemli değil. Şirket parasına bakıyor abi. Bu bir ekonomi devri. Size nasıl iki hafta sonra işten çık diye biliyorlarsa siz de zaten şirketlere iki hafta sonra size çalışmayı bırakabiliyorum diyebiliyorsunuz. Bu karşılıklı olarak yapılan bir business aslında. O yüzden çok fazla duygusal yaklaşmamak gerekiyor. Özellikle bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan, beni Amerika'da uzun zamandır takip eden arkadaşlarımdan işten çıkarılan insanlar oluyordur. Daha geçenlerde bir video gördüm. San Francisco'da bir yazılımcı arkadaşımız işten çıkarılmış. Daha sonrasında Uber yapmak zorunda kalmış. Çünkü geçimini bir şekilde sağlamak zorunda. Adamın bayağı bir psikolojisi bozulmuş. Adam intihar etmiş. Yani düşündüğünüz zaman çok büyük bir olay. Siz mesela developer'sınız. Atıyorum Amazon'da çalışıyorsunuz. yüz yetmiş yüz seksen bin dolarlık bir maaşınız var. Onun dışında stoklardan bir geliriniz var. Yani totale vuracaksınız. Atıyorum iki yüz bin dolar kadar bir maaşınız olduğunu düşünün. Bir anda işten çıkarılıyorsunuz. Bir ay, iki ay, üç ay iş bulamıyorsunuz. Market kötü. Onun dışında iş ilanları az. Sonunda cepten de ödemek istemiyorsunuz. Kiranız var, arabanızın ödemesi var. Atıyorum sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, dışarı çıkıyorsunuz. Hani insansınız sonuçta, bir gezmeniz, görmeniz de gerekiyor. Hadi oradan kısıyorsunuz, buradan kısıyorsunuz. Çok fazla zarar etmeyin. Mesela şu sıralar arkadaşlar ben bayağı bir kısıyorum. Hani dışarı neredeyse çok fazla çıkmıyorum. Yemeklerimin çoğunu zaten evden yapıyorum. Gerçi o biraz da benim sporcu olduğumdan da kaynaklı ama hani bir yerlerden kısmaya çalışıyoruz. Daha bir hayata ulaşabilelim diye. Çünkü her an her şey olabiliyor şu an. Bu arkadaş da büyük ihtimal onları yaptı. En sonda kısacak yeri kalmayınca sektörde değiştirmek çok istemediği için hala markette iş ilanlarına başvururken yan taraftan da Uber yapmaya başladı. Tabii bu zor bir süreç. Yani yüz bin dolarlık bir işten hani saatlik yirmi yirmi beş dolarlık Uber şoförlüğüne düştüğünüz zaman bunu herkes demek ki kaldıramayabiliyor. Herkesin yapısı farklı.
Ee, arkadaşımız da demek ki kaldıramadı. Bu haberi görünce gerçekten üzüldüm. Çünkü bu arkadaşımız gibi, yani benim gibi de olabilir. Sonuçta beyaz yaka olarak Amerika'da çalışan çok fazla insan var. Ve bu herkesin başına gelebilecek bir şey. O yüzden benim yerim sağlam abi, ben şirkette on yıldır oradayım şeklinde yaklaşıp duygusal yaklaşmayın arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, hazır şu an işinizde çalışıyorken yapabileceğiniz ne varsa, elinizden ne geliyorsa yan taraftan yapmaya başlayın abi. Ticaret olabilir, A I'yi kullanarak başka bir sistemler kendiniz kurabilirsiniz. Eğer yetenekliyseniz yapabilirsiniz bunları. Yani yavaş yavaş bir kurcalamaya başlayın bakalım. Sonuçta bu şirket sizin babanızın şirketi değil. Dediğim gibi bu kadar insan işten çıkarılıyorken, e, bu size de denk gelebilir abi. Bana da denk gelebilir bu arada. Sizden kastım kendimi de kastediyorum. Yani ben ne yapıyorum? Sizlere böyle anlatıyorum da sen ne yapıyorsun lavuk <laughs> diyebilirsiniz. Abi gerçekten zor çünkü hani ben bir bankayla çalışıyorum şu an ve banka sistemleri, aranızda bankayla çalışanlar bilir. Sonuçta parayla oynuyorsunuz. Bu sistemlerin çok iyi test edilmesi, çok iyi yapılandırılması, çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. O yüzden şu, hani zamanımın çoğu şu an yapmış olduğum full time işe gidiyor açıkçası. Ama onun dışında akşamları biliyorsunuz ben mesela BurnX A I Personal Trainer diye bir mobil uygulama geliştiriyorum. Zaten sürekli spor yaptığım için on yıldır spor yapıyoruz. Spor içerikleri paylaşıyorum. Yabancı takipçiler de var şu sıralar. Hani oradaki insanlara hem satış yapabileyim hem de biraz da şu anki yaşamış olduğum stresi azaltıp hani abi şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, işten çıkarılırsam şunu yaparım, bunu yaparım tarzında kendi planlarımı kurmaya çalışıyorum. Yani uygulamada bu arada iyi gidiyor arkadaşlar. Herhalde iki üç haftaya uygulamayı yayınlayacağız. Uygulama çok güzel oldu. Gerek tasarım olarak, gerekse coding olarak, gerekse sizin kullanabilirliğiniz olarak çok iyi gözüküyor şu an. Gerçekten içime sinen bir proje. Yaklaşık bir yılı oldu abi. Bir yıldır mesela uygulamayı geliştirmeyle çalışıyoruz. Ama yayınladığımız zaman sizlere haber vereceğim. Yani bu bunlardan bir tanesi. Onun dışında biliyorsunuz Amazon'da kendi ürünümü satmaya çalışıyorum. Jawline sakız, ters sakız satıyorum. Bilmeyenler varsa aşağı linkini bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz. Hani bir yönden onu büyütmeye çalışıyorum. Bazı sıkıntılar oluyor gümrükte vesaire, onlarla uğraşıyorum. Hani onlar için atıyorum Trump biliyorsunuz tariff getirdi. Çin'den gelen mallara, oradan gelen mallara tariff koydu. İşte onlarla uğraşıyorsunuz, masrafınız artıyor falan. Hani bir şekilde Amerika'da ayakta kalmaya çalışıyorsunuz. Benim sizlere tavsiyem bu tarz şeyleri araştırın. Daha çok ne yapabilirsiniz, ne yapamazsınız. Onlarla bir kafanızı kurcalayın abi. Sonuçta dediğim gibi bir anda işten çıkarıldığınızda ve yan tarafta yapabileceğiniz bir iş yoksa gerçekten moraliniz bozulabilir. Ben şimdiden kendimi hazırlıyorum abi, ondan söyleyeyim.
Yani yan taraftan başka şeyler de yapıyorum. Onları sizlere açıklamak istemiyorum. Sizlere çok şey paylaşmak istiyorum. Büyük ihtimal bu paylaştığım şeyler zaten özellikle Amerika'da yaşıyorsanız çok işinize gelecek. Ama bu tarz kötü insanlar yüzünden amına koyayım paylaşamıyorum. Yani gerçekten şu kötü insanlar piyasadan bir açılsa, yani sizi kullanmak isteyen, onlara bir business ideası vermiş olduğunuz zaman sizin yüzünüze gülüp daha sonrasından aynı işi arkanızdan yapan insanlar şöyle bir çıksa, emin olun rahat rahat birçok şeyi sizlerle paylaşabilirim. O yüzden çok video da atmıyorum. Çünkü çok şey paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. Ne zaman size çok şey paylaşsam o kadar çok güzel mesaj alıyorum, o kadar çok <laughs> hayır duası oluyorum ama aynı zamanda paylaştığım işim hiçbir zaman yolunda gitmiyor. Hani buna da kısa bir örnek vereceğim. Mesela biliyorsunuz ben sert sakız satıyorum demiştim ya sizlere Amazon'dan. Bunun duyurusunu yaptım. Şimdi YouTuber olunca da abi kendi ürününüzü çıkarttığınız zaman takipçilerinize paylaşıp sonuçta satış yapmanız gerekiyor. İşin kanunu bu. Abi sizlere bir paylaştım. Bir buçuk iki ay sonrasında benim ürünün aynısını copy paste yapmışlar. İsmini değiştirmişler. Amazon'dan satışa başlamışlar. Fiyatı düşürmüşler. Benle rekabete çıkmışlar. Ve bunu yapan kişi de benim takipçim arkadaşlar. Nereden biliyorum diyorsanız videoyu çekme tarihime bakıyorum. Video çekme tarihinden bir ay sonra bu adam ürünleri satmaya başlıyor ve ürünün lokasyonuna baktığım zaman, yani bu ürünü satan satıcının lokasyonuna baktığım zaman direkt Türkiye abi. Yani bir ay sonra adam benden duyuyor. Aa, Okan abi bu işi yapıyorsa bu işte para vardır deyip bam diye girdi mesela. O yüzden sizlere demek istediğim şey, yani tabii ki sizlere çok şey paylaşmak isterim. Şu an kendimi farklı konularda geliştirmeye çalışıyorum. Bazı şeyleri öğreniyorum. Bazı şeyleri paylaşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Ben böyle bazen iyi niyetimden, bazen sizlere bir şeyler öğreteyim. Yani video konusu çıksın tarzında düşündüğüm için bazı şeyleri tık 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 kendi business'ımda paylaşabiliyorum. Ama bu son olaylardan sonra paylaşmama kararı aldım. Ama tabii bu demek değil ki sizlere bir motivasyon konuşması yapmayayım. O yüzden abi yani yerimiz kesin değil. Anamızın babamızın şirketi de değil. Biz buraya bir şeyleri başarmaya geldik. Benden size tavsiye, hiçbir zaman tek işte kalmayın. Ben yani yedi yıldır her zaman yanında iki üç işi birden götürüyorum. Yani sadece bu I T olarak değil, yandan yapmış olduğum bir sürü iş var. YouTube'da var tabii. Hani YouTube'u şu an iş olarak çok fazla saymıyorum. Bana çok fazla gelir getirmediği için ama yani bu da sonuçta abi beni uzun zamandır takip ediyorsunuz. iki milyon takipçimiz var. Sizlere belli başlı şeyleri paylaşmak artık benim boynumun borcu olduğu için de paylaşıyorum arkadaşlar. Yani kendinize dikkat edin. Dediğim gibi layoff'lar kaçınılmaz. Bunları atlatmanın en iyi yolu yan taraftan bir işler yapın. Eğer yapamıyorsanız da abi ben şu an yapmış olduğum işi çok seviyorum diyorsanız da Hemen interview sorularından başlayın çalışmaya ve işe girmeseniz dahi bu iş ilanlarına başvurun. Hani bir interview tecrübesi kazanın. Çünkü bir anda işten çıkmış olduğunuz zaman ve uzun zamandır interview yapmamış olduğunuz zaman bu yetenekleriniz biraz körelmeye başlıyor. O yüzden sürekli markette olun abi. Sürekli gözünüz açık olsun. Şahin gibi tık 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 başvurun. Interviewlerinizi yapın. Kendinizi geliştirin. Ee, yani bu tarz şeylere kendinizi hazırlarsanız Amerika'da böyle yine bir iş çıkarma furyasına yakalandığınız zaman işten sizi de çıkardıklarında kendinizi çok kötü hissetmezsiniz arkadaşlar. Bunun yanında biliyorsunuz ben yine roommate almaya başladım. İki tane roommate'im var şu an. Son bir senedir tek başıma yaşıyordum. İşte bunlar benim kafa rahatlığı için abi. Kafanız rahat olduğu zaman daha iyi business yönetebilirsiniz. Yandaki işlerinizi daha iyi yapabilirsiniz. Onun dışında interview'e hazırlanırım derseniz daha da hazırlanabilirsiniz. Çünkü mesela roommate'leriniz, benim roommate'ler benim mortgage'ı ödüyor mesela şu an. Yani bu cimrilik değil abi. Bana çoğu arkadaşımız roommate aldığım zaman abi çok cimrisin, o kadar takipçin var, o kadar iş yapıyorsun artık. Yaşa tek başına, ne roommate'lerde yaşıyorsun anasını satayım, yedi sene oldu Amerika'dasın diyorsunuz ama işte böyle düşünen arkadaşlar bir sıkıştığı zaman, işleri yolunda gitmediği zaman, kaçacak delik bulamadıklarında e, burada da anneniz babanız yoksa Türkiye'ye dönmek zorunda kalabiliyor. Bu arada Amerika'dan Türkiye'ye dönen çok fazla insan var. O yüzden bence planlı olun. Ben planlı olmaya çalışıyorum. Yani çok cimri bir insan olduğumu da düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlarıma da her zaman yardım ederim. Ama beni tanımayan insanlar kanalda bu şekilde yorumlar yapabilir ki gayet doğal hakkınız. Beni tanımıyorsunuz ekranlarda. Birisiyim ben sizler için. Ama iş size geldiği zaman ben sizi göreceğim. Felaket tellallığı yaptığımı da düşünüyor olabilirsiniz ama önemli olan kendinizi hazırlamanız abi. Kendinizi hazırlamazsanız yani plan A, plan B, plan C şeklinde belli plan programınız kafanızda yoksa ve bu layoff size de geldiğinde başınız ağrabilir ya da bu layoff olmayabilir. Bir ticaret yaparsınız abi. Ticarette bir sıkıntınız olur. Bir anda hesabınız kapanır, ticaretiniz biter. Yan taraftan ne yapacaksınız hiç bilmezsiniz. Yine olmaz abi. Yani sürekli böyle düşünerek de hayat geçer mi derseniz geçmiyor ama e, ne yapacağız? Siz söyleyin ne yapacağız yani? Bunları da yapmazsak biz para yapamayız. Para yapamazsak güzel bir hayata erişemeyiz. E zaten Amerika'da yaşamanın çok bir anlamı kalıyor mu? Para yapamadıktan sonra. Siz söyleyin. Bence kalmıyor abi. Burada yaşıyorsanız çabalamak zorundasınız. Hayat çabalarken geçiyor biliyorum. Yıllarımız geçiyor. Bakın otuz yaşına geldik mesela. Çoluk çocuk yok, bir şey yok. Single'ım. Hayatımdan şikayet etmiyorum. Güzel bir hayat yaşıyorum ama hani Türkiye'de olsaydım atıyorum belki evlenmiştim. Belki çocuk sahibi olmuştum. Ama Amerika size dediğim gibi sürekli pushluyor. Ve bu pushlamayı reddederseniz de oyundan atılıyorsunuz. Umarım hepiniz oyunda uzun kalırsınız. Sürekli load game yapıp oyunlara <laughs> devam ederiz. Ben de sizlerle aynı pozisyondayım. Yani bu videoyu çekiyorum diye sizden farklı birisi değilim arkadaşlar. Moralinizi çok bozmayın. Bir işi çok iyi yapıyorsanız her zaman iş bulabilirsiniz. Ama bu süre birazcık uzuyor gibi gözüküyor şu an. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.